Herkese merhaba arkadaşlar. Bu arada geçen bir tane daha yavrulamıştı. Bugün bir tane daha yavruladı. Daha beş dakika önce. Sadece size şunu diyeceğim. Arkadaşlar biz geçenki yavruladıklarında yavruları ayırmıştık. Şimdi annesinden ayırmayacağız. Annesi onları büyütecek mi yoksa yiyecek mi? Bunu öğrenmemiz için hemencecik yorum yazın, like atın, abone olun. Yani bilmiyoruz yani annesi babası bir yanına geliyor, kokluyor, yiyecekmiş gibi yapıyor. Yani bilmiyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın arkadaşlar. Değişik böyle yavrulamışlar. Ama ne olduğunu anlamadım yani arkadaşlar. Sarı sarı küçük küçük. Annesi şu an yanına geldi. Böyle değişik değişik şeyler yapıyor. Yani bir izleyin yani. Balıkla ilgili bildiğiniz bir şeyler olursa yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz ne kadar sıra sıra yavrulamışlar. Size yavrulama anını gösteriyoruz. Arkadaşlar çok değişik yavruluyorlar. Yani değişikler yani, görüyor musunuz? Şu sarı yerden yavruluyorlar. Pıtır pıtır sıra sıra. Ne kadar yavrulayacaklar bilmiyoruz arkadaşlar. Bak kameraya döndü. Like atın ve abone olun diyor. Arkadaşlar siz de balığın dediği gibi yapın. Like atın, abone olun. Bakın arkadaşlar yavruluyor. Şöyle bakın. İyice bak şu kırmızı yere bakın. Gördüğünüz gibi dörder dörder yavruluyor arkadaşlar. Çok izlemesi çok muhteşem arkadaşlar yani ya. Kanalımıza abone olun, like atmayı unutmayın. Bay bay.